Tane şehidimiz var maalesef.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Evet arkadaşlar, maalesef bugün on dört on beşte F beş eğitim uçağımız bu gördüğünüz yerde e, düşmüş durumda. Üçüncü Anajet Komutanlığından yükseldi. E, günlük planlı bir uçuş. Bir şehidimiz var maalesef. E, şu anda hep beraber bu alanı biraz geriye gideceğiz. Arkadaşlarımız gelip burada teknik çalışmalar yapacak. Daha sonra yetkili ve ilgili kurumumuz tarafından daha teferruatlı açıklamalar yapılacaktır. Teşekkür ederiz.
Efendim bir gösterim vardı yoksa
Eğitim uçuşu olarak verilen bilgi o. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Şu anda sizden istirhamım biraz geriye çekilelim. Ee, arkadaşlar burada çalışacaklar. Daha sonra zaten ilgili kurumumuz e, çalışmalar sonucunda bilgileri sizinle paylaşacaktır.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederim. Arkadaşlar arkaya doğru. Ee, şimdi şu anda şöyle şey yapalım.
Ya abi. Abi biriniz gitsin tripod alsın gelsin diyor. Nereden alıp gelelim? Nereden bileyim abi, götüreceğim.
Abi nerede bu abi?